Merhaba arkadaşlar, ben Sarı YouTube, bugün sizinle birlikte yeni bir şey çekeceğiz. İşte burada dede. Dedem burada gözüküyor. Boş verin. YouTube. Ee, önceki bölümde ilk videomdu, bu ikinci videom. Onu beğenirsiniz ama ben, ben bir saniye sizi bekletmeyeceğim. Boş verin, hadi. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, başlayabiliriz tekrardan. Bugün sizlerle yaş benim burada olduğum evimi göstereceğim. Ama burası benim gerçek evim değil, tatildeyiz normalde. O için size göstereyim burayı. Bakın, bakın. Bakın burası televizyon. Televizyon, yatak. Burası böyle dışarısı. Size ilk önce birazcık dışarısını göstermek istiyorum. Onun için hemen gidelim. Bakalım arkadaşlar. Ama terliklerimi bulmam lazım ilk önce. Dede, benim terliklerimi gördün mü?
Nerede oğlum seninki?
Bilmiyorum ki. Neyse arkadaşlar, biz evde kalalım.
Hı.
Bak.
Yiyecek mi terlikleri?
Giyeceğim, giyeceğim az sonra. Neyse hadi. Bakalım ilk önce. Şuraya bakalım.
Burada yok mu oğlum? Aa burada.
He he burada burada. Görmedim. Neyse.
Kime gösteriyor? Derin. Sen kendini çekiyorsun oğlum.
İlk videom. İkinci videom. YouTube'da ikinci videom.
Tamam çocuğum.
Tamam, boş ver hadi. Neyse boş verin. O zaman şimdilik size göstereyim dışarıyı. Böyle. Bakın.
Çekme oğlum, bitirme şeyi telefonu.
Ha, tamam.
Bitirme, bitir şunu, bitir.
Neyse gidelim. Hop bir iki. İlk olarak burayı göstereceğim. Evet. Evet. Arkadaşlar. Böyle olması lazım ki. Tamam mı? Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Neyse boş ver. Oo. Dur dur. Neyse boş ver, bir şey yok. Olsun ama burada videonun sonuna gelelim mi? Gelelim o için. O için hoşça kalın.